O alışveriş merkezinde yeni bir mekan burası.
Evet.
Ee, ne kadar oldu açılalı?
beş ay.
Beş ay oldu. Ee, Hatay deyince e, lezzet ve damak tadı farklı ama çok çeşitin olduğu bir yer diye akla gelir.
Evet. altı yüz altmış dört çeşit yemeğimiz, e, iki binin üzerinde mezemiz ve iki binin üzerinde yine sulu yemeğimiz var.
Hatay'da.
Evet, Osmanlı mutfağında.
Binlerle bahsediliyor.
Evet. Evet.
Peki siz burada e, neler, hangi lezzetleri ön plana çıkartıyorsunuz?
Biz e, burada kebap üzerine, daha doğrusu ızgara üzerine ağırlık veriyoruz ve soğuk meze üzerine, zeytinyağlılar üzerine ağırlık veriyoruz. altmış yetmiş çeşit kebap çeşitimiz var.
altmış yetmiş çeşit.
Evet. Manisa kebabından, Adana'sından, Urfa'sından, patlıcan kebabından, efendim bunların hepsinin bir özelliği vardır. Hatay usulü oluşundan. Sadece makineye, etin makineye girme işinden meydana geliyor. Eti et olarak veriyoruz. Yani yiyen insanlar e, ağzındaki bütün içinde olan tatları, aromaları tek tek hissedecek. Et yediğini bilecek.
Bu çok önemli çünkü e, et denilince hep sorun yaşanır genelde.
Bizde olmaz. Çünkü bizim etimiz makineye girmez. Bıçak kıyması yaparız.
Deyince künefe
Künefemiz, içli köfteyim, köftemiz, efendim e, buna benzer biberli ekmeklerimiz, efendim bütün hepsi kebap çeşitlerimiz ve Hatay usulü olduğu için yani saymakla bitmeyecek.
sunuz.
Biz burada her şeyimizi Hatay'dan getiriyoruz. Ee, işin özünü yapmak istiyoruz.
Bir künefe kömür ateşinde kaç dakikada oluyor?
on beş dakika hazırlanması, ateşin üzerinde kalması on beş dakika.
Yine değil mi?
Evet. Peyniriyle, şerbetiyle görüyor sadece. Yani peyniri sünmüyorsa o künefe kebabı olur.
Bu kıyma bıçak kıyması. Antep.